Merhaba arkadaşlar, size bir sorum var. Yararlı bakterilerinizle iyi geçiniyor musunuz? Bu önemli bir sorudur. Hadi bunun hakkında konuşalım. Her şeyden önce dost yararlı bakterilerin iki ana amacı vardır. Yararlı bakterilerin diğer adı flora olarak bilinir. Birinci amaçları vitamin yapmaktır. İkincisi ise bağışıklık sisteminizi oluşturmaktır. Vücudunuzun mikropların yardımı olmadan yapabileceği sadece iki vitamin vardır. Bu vitaminler deri tarafından üretilen D vitamini ve bir protein olan triptofandan dönüştürülebilen B üç vitaminidir. D vitamini kemiklerin oluşmasına yardımcı olur, bağışıklık sistemine yardımcı olur ve birçok başka şey yapar. Ama bunlar başlıca yaptığı iki şeydir. B üç vitamini L D L kolesterolü düşürmek ve sözde iyi kolesterol H D L kolesterolü yükseltmek için gerçekten iyidir. Aslında gerçekte bunların iyi ya da kötü olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Ama asıl mesele şu ki kolesterolü düzenlemeye aynı zamanda cildinize ve birçok şeyde vücuda yardımcı olur. Fakat vücudumuz diğer vitaminleri üretemez. Dolayısıyla onları ya besinlerden ya da mikroplardan almalısınız. Bu yüzden dost bakterilere karşı daha dostane olmaya başlamalısınız. Onlara ortak veya size gerçekten yardımcı olan şeyler olarak bakmalısınız. Dost bakteriler enerji fabrikalarınızdır, sigorta poliçenizdir. Onlar sizin ihtiyacınız olan yedek vitamin depolarıdır. Bilmelisiniz ki dost bakteriler liflerle beslenir. Yani sebze tükettiğinizde beslenirler. Tabii şunu yapmak istemeyiz. Yani dost bakterileri tahıl lifiyle beslememelisiniz. Onları sebze lifleriyle, fermente sebzelerle, lahana turşusuyla, kimçiyle ki tüm fermente sebzelerle beslemelisiniz. Bu onlar için oldukça iyidir. İlave olarak kuşkonmaz ve sarımsak da uygundur. Bunların hepsi dost mikropları beslemek için gerçekten iyi lif kaynağıdır. Şimdi dost bakterilerin nasıl K iki vitamini üretebildiğine bir göz atalım. K iki vitamini atar damarlarda kireçlenmeyi önler, yumuşak dokularda ve vücuttaki kalsiyum birikmesini önler. Dolayısıyla böbrek taşları tedavisi için faydalıdır. Göğüs dokusunda biriken kalsiyumu alır ve olması gereken yere, kemiklere taşır. Yani bu oldukça önemli bir vitamindir. Dolayısıyla vücut aynı zamanda folat denilen şeyi yapar. Bunun hamile kadınlarda doğum öncesi alındığında doğum kusurlarını önlediği düşünülmektedir. Fakat aynı zamanda nörotransmitterler yapmak için gereklidir. Bunu yaparak depresyon, ruh hali düzensizlikleri gibi şeyleri önler ve stresi azaltır. Ayrıca belirli protein türlerinin yapımından da sorumludurlar. Ayrıca biyotin de önemlidir ve dost bakteriler tarafından yapılır. Biyotin saçlarınız ve hücre büyümesi için gerçekten iyidir. Biyotin eksikliğiniz varsa saçlarınızı kaybedebilirsiniz. Bu yüzden birçok insan gıda takviyesi olarak biyotin almaktadır. Fakat biyotin eksikliği sindirim kaynaklı olabilir. Öncelikle bu eksiklik doğrudan biyotin yapan dost mikropların eksikliğinden oluşabilir. Şimdi aslında biyotin yapan tek bir mikrop türü vardır.
Çok fazla mikrop türü yoktur. Bu yüzden biyotin eksikliği oluşması oldukça muhtemeldir. Aksine B on iki vitamini yapabilen çok farklı mikrop türleri vardır. Bu yüzden eksikliğinizin olması daha zordur. B on iki vitamini genellikle hayvansal ürünlerden oluşturulduğundan vejetaryansanız oluşabilir. Bununla birlikte kendi üretimim olan buğday çimi suyu tozunu test ettim ve günlük ihtiyaç duyulan seviyelerin iki katı seviyesinde olduğunu belirledim. Bu biraz ilginç çünkü buğday çiminde normalde B on iki yoktur. Anlaşılan bu B on iki vitaminini buğday çiminde yaşayan dost bakteriler yapmaktadır. Bilin diye söylüyorum. Sebze tükettiğinizde dost mikroplarla dolu bir şey tüketmiş olursunuz. Evet, sebzeleri temizlemeniz gerekir. Ancak temizlik sırasında yararlı mikropları yok etmemelisiniz. Bitkilerden alınan yararlı mikroorganizmalar tüm vitamin, mineraller ve bitkisel besinler alımından oluşan faydanın yarısını oluşturur. B on iki kırmızı kan hücreleri için iyidir. Böylelikle anemiyi önler, sinir, beyin, enerji ve diğer birçok çeşitli işlev için faydalıdır. Mikroplarınız gaba olarak bilinen gamma aminobütirik asit gibi vücuttaki tüm nörotransmitterlerin öncüsü olan B biri yapar. Bu yüzden stresli olduğunuzda ve B bir aldığınızda kendinizi çok rahatlamış hissedersiniz. Çünkü B bir gaba yapımında görev alır ve gaba stres önleyici vitamindir. Antibiyotik aldığınızda besinleri artık iyi ememediğinizi fark edersiniz. Bu yüzden lahana turşusu gibi fermente sebzeleri yiyerek bu dost florayı bağırsaklara geri getirmelisiniz. Ki bu çok önemlidir. Ancak çok fazla antibiyotik alıyorsanız çok fazla besin eksikliğiniz vardır ve çok fazla takviye almanız gerekir. Çünkü vücudunuz yeterince vitamin üretemez. Yani dost mikroplarınızla daha iyi geçinmelisiniz. Çok fazla antibiyotik tüketerek onları öldürmemelisiniz. Bu yüzden onları sigorta poliçeniz gibi ve hayat arkadaşı gibi görün ve onlara iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler.